Evet, her zaman her maçın hikayesi farklıdır ama böyle derbi tadındaki maçlar ki ben bunlara da derbi diyorum her ne kadar sözlük anlamı olarak öyle olmasa da çok farklı.
Derbi Beşiktaş Başakşehir.
Çok farklı oluyor.
Bu hafta.
O da yine aynı şekilde güzel.
İstanbul işte derbi.
Evet ama ben işte bunlara da derbi diyorum çünkü büyük maçlar bunlar.
Hı hı.
Biz öyle diyoruz diyelim.
Zamanında ben söyleyince hayır o derbi değil diyordun.
Ben demedim. Demem, ben her zaman senin tarafındayım bu konuda.
Tamam.
Öyle düşünüyorum ben de. Ama literatürde tabii öyle demiyoruz. O güzelmiş görüntü de bu arada. Moda girdiysek eğer,
Fenerbahçe arması da yakıştı sana. Tam arkana denk geldi.
sen de böyle bordo maviler arasında
Sen de Vakem Oza.
Evet. Ben Trabzonspor'da çalıştım ben daha önce.
Cornelius ve Abdullah Avcı ile birlikte.
Evet.
Şimdi Ozan Zeybek izleyicimize onun tweetine karşılık soru sordu. Sen dedi Fenerbahçe'nin Trabzonspor'u yenebileceğine inanıyor musun dedi. Bu karşılaşma ile ilgili sadece bu tweet'i bize gönderen Yunus Bey değil, Yunus Yılmaz değil. Bütün izleyicilerimize soralım. Maçla ilgili ne düşünüyorsunuz? Kim daha yakın galibiyete ya da puanlar mı paylaşılır? Fikirlerinizi hem son sayfa etiketinden paylaşın. Maçla ilgili merak ettiklerinizi, görüşleri de sorabilirsiniz. Videolarınızı da yine aynı şekilde bekliyoruz. Onu da söyleyelim ve dönelim. Sen inanmıyorsun Fenerbahçe'nin puan alabileceğine bu karşılaşmada.
Yani gönlüm Fenerbahçe'nin kazanmasından yana olur ama ben inanmıyorum. Yani benim kendi tuttuğum takımın kazanabileceğine, Trabzonspor'un yenebileceğine inanmıyorum.
Şimdi bir seriye de geçti. Bir seriye de geçti, sürdürebilir.
Evet. Evet.
Ama tabii rakip şampiyonun en büyük adayı.
Ya halının altından süpürülen birçok problem var Fenerbahçe'de. Birçok. Birbirleriyle konuşmayan futbolculardan tut. Yani futbolcusunu bu işe, başarıya empoze edebilmeyecek bir tane teknik adamdan tut. Yani birçok problem var. Artık şey yapmak istemiyorum Melike. Yani biz burada her gün Fenerbahçe'yi ne zaman konuşsak hep eksilerini, yanlışlarını, hatalarını, şanssızlıklarını, şanssızlık demek bile büyük bir marifet biliyor musunuz? Yani şanssızdı, o yüzden kazanamadı ama ben beceriksiz diyorum. Kurulumundan itibaren hataları, yanlışı var. Sezonun başından itibaren hala devam eden, tamam 3 maç kazandı, ligde 3 maç kazandı. Bu hani 4.'yü 5. de kazanır. Bana o şeyi vermiyor. Umudu vermiyor. Bakın şöyle bir şey yapalım. Fenerbahçe'nin hep bir problemi var. İşte şu oynuyor mu, bu geliyor mu, hoca ne olacak, transfer olacak mı, Pereira gidecek mi? Boşlukta kalan bir Fenerbahçe, teknik adamsız kalan bir Fenerbahçe vardı. Löw mü geliyor? Bak hep devamlı bir soru işareti. Hep sonunda mi, mu, mü hep var.
Belirsizlik var hep.
Şu takıma bir bak.
Ekranda mı mesela şimdi bilmiyorum ama Abdullah Avcı'ya bak. Bir tane problem duyuyor muyuz?
Gervinho sezonu kapattı, hemen yeri dolduruldu.
Bir tane problem duyuyor muyuz?
Niye duymuyorsun? Çünkü sonuçta başarı var yani.
Sol bek aksadı, hemen yeri dolduruldu.
Bak bir dakika şunu söyleyeyim.
Başarı var, o yüzden duymuyorsun.
Abdullah Avcı ne zaman geldi Serhan? Geçen sene 7.
Geçen sene tabii ki evet.
haftada mı ne? Bir periyot yakaladı ama şampiyon olamayacağı belli zaten. Hiç o zaman duyuyor muyduk? Şu oldu, bu oldu. Bu oyuncu nerede?
Ama şimdi genele baktığın zaman, başarılı olduğun zaman, mesela Galatasaray'ın durumuna baktığım zaman işte Fatih Terim gitti. Niye gitti? Galatasaray'ın durumu başarısız olduğu için gitti. Yani işte başarılı olduğu zaman herkes seni alkışlar. Başarısız olduğu zaman yerin dibine koyar.
Ben Fenerbahçe Kulübü'nün
Ama Trabzon'un yapılanması iyiydi. Onu anlatmaya çalışıyorsun.
46 yaşındayım.
Doğru.
Yani 35-40 yıldır, yani 35 yıldır bilinçli olduğunu düşün. Çocukluk yaşlarını geç. Ben Fenerbahçe Kulübü'nün hiç böyle kötü yönetildiğini görmedim. Hep sistematik hatalar var. Planlama hatasından tut, tercih hatasında.
Zamanlama.
Transferde. O zaman ne diyorduk? Transfer programlarımızı hatırla. Öncelere git. 3 ay önceye, 5 ay önce git. Ya bu takımın tamam üçlü oynatacağım dedi adam. Sağ bekini, sol bekini istemiyorum gönderdi. Caner onun tarzına uymuyordu. Kişilik olarak da, oyun olarak diyemez bunu. Kişilik olarak da uymuyordu. Gökhan artık bir kademe değiştirme yaş anlamında değişik bir takıma gitmesi gerekiyordu. Farklı bir takıma gitmesi gerekiyordu. Kabul ediyorum. Ama sen kurgu yaparken o zaman da söyledik ya bu takıma bir tane forvet lazım. Sen Fenerbahçe'nin eski futbolcularını düşün. Kayıtları, sovları, yani bazılarını beğenmiyorduk ya, Emenike'leri eleştiriyorduk. Ya bunların hepsi topçuymuş. Bak futbol topçu. Topçu yani bizim sokak dilinde eski mahalle futbol oynarken bu adamlar topçuymuş. Getirdikleri oyunculara bakın. Yani Rossi, Crespo. Aa Crespo taraftarın gönlünü kazandı. Ne yaptı? Koştu. Koştu. Başka bir şey yapamadı. Bir tane oyuncun yani böyle kıyaslama yapsak şimdi burada Trabzonsporlu Fenerbahçe'nin oyuncularını ya o kadar düşüşe geçen bir Fenerbahçe yapısı var ki sezon başında ne diyorduk? Kağıt üzerinde böyle listeyi gösteriyordum. Fenerbahçe'nin kadrosu şampiyon olur. Yanlış teknik adam seçmiş. Başkanım bizi dinliyorsan senin kulağına bunlar geliyor. O zaman söylüyordum ya. Fenerbahçe'ye bir tane devre arası santrafor al diyordum. Sağ bek sol bek lazım alma. Kanat oyuncuların yok. Ferdi ile yaparız, Osayi ile yaparız, İrfan'la yaparız, biriyle yaparız.
Sen hep bir yıldız bir isimden bahsediyordun, gelecek diyordun.
Evet, evet.
Ya ben geçen sene dilimden tüy bitti devre arasında. Alacağına İrfan Can Kahveci, Mesut Özil alacağına bu Bupenza'yı alsaydın. Şu an geçen sene şampiyon olmuş Fenerbahçe'yi konuşacaktık belki.
Bak sana cevap vermiş izleyicimiz Yunus Bey. Sordun ya, o yüzden onun cevabını okuyayım. Diğer mesajları da okuyacağım. Cevap veriyorum. Tabii ki evet diyor. Çünkü tuhaf belki ama 30 senedir Fenerbahçeliyim ve bu takım en kötü durumlarda bile derbi kaybetmiyor. İyi durumda olsaydık %50-50 derdim ama kötü durumda olduğumuz için yeneceğiz. Siz bunu çabuk unutmuşsunuz sanırım demiş.
Melike,
Şimdi Galatasaray maçını hatırlıyor tabii.
insanlar sevgilisini değiştirebiliyor. Karı koca ayrılabiliyor.
Siyasi ne düşüncesi varsa ideolojisini bile değiştiriyorlar. Sağcıysa solcu oluyor, solcuysa sağcı oluyor. En kötü ben hiçbir şey bilmiyorsa liberal takılıyor. Her şey olabiliyor. Ama insanların %99'unda kulüp takım değiştiren insan yoktur. Çocuklukta beynine ne işlediyse o kalır. Bu cevaplar bana duygusal cevaplar geliyor. Biz realistiz. Ben ne diyorum kardeşim cümleme başlarken? Fenerbahçe'nin kazanmasını tabii ki isterim. Ama ben takımıma güvenmiyorum ya. Takımıma güvenemiyorum. Benim Fenerbahçe'mde Trabzonspor'un hücum hattına bakıyorum. Fenerbahçe'ye gol atar diyorum. Fenerbahçe'nin hücum hattına bakıyorum. Ya atabilir miyiz? Belki atarız. Anlatabildim mi ne demek istedim? Yani bu eksikler var ama bak burada şu var. Sezonun başına geri dönelim. Şu andaki puan durumuna bakmayalım. Kaseti geri saralım. Ya iddia ediyorum.
İki takımın da kadrosu ekranda şu anda.
Fenerbahçe'nin kadrosu kötü değildi. Başladığın teknik adam Pereira buz gibi ya. Fenerbahçe bir buz kütlesi düşünün lütfen. Bir buz kütlesi düşünün, erimeye başladı ya. Bu buz kütlesini daha da güçlendirebilmek lazım. Erime noktasının ayarını değiştirebilmek lazım. Fenerbahçe'deki oyunculara bak, hepsi değer kaybediyor.
Şöyle bir bakıyorum. Kalede Altay var Fenerbahçe'de. Kim, Serdar Aziz ikilisi, Szalai, Nazım beklerde, Mert Hakan, Crespo, İrfan Can, Pelkas, Osayi, Serdar Dursun. Trabzonspor'da Uğurcan kalede, Ahmetcan ve Denswil savunmada, Puhaç, Perez beklerde, Siopis, Berat Bakasetas üçlüsü, Nwakaeme, Vişça kanatlarda ve Cornelius gol arayacak. Aslında savunmasında Trabzonspor'un idealinin olmadığını söylemek lazım. Hani ideal savunma dörtlüsü yok.
Trabzonspor'un bu konuda savunma konusunda, stoper konusunda basireti bağlı mıdır nedir? Aradığını sonunda buldu diyoruz. Vittor'la Edgar J biri
Sakatlık.
Ya sakatlık oluyor ya bir
gitti, sakatlandı.
Bir sezon kapattı.
Yıllardan beri ama stoper sıkıntısı çeken bir Trabzonspor var.
ceza. Evet.
Trabzonspor bugün için istediği oyunu kurabiliyor. Neden? Ligin en formda teknik adamına sahip. Bunu her platformda söylüyorum. En formda teknik adamına sahip.
Arkamızda.
Burada arkamızda bir şey, evet.
Güzel oldu böyle.
Ama
Şu var. Kadro istediği oyunu oynatabiliyor.
tabii.
Oyuncuların üzerinde kurgusu süper. Oyuncularına kendine inandırmış. Hem disiplini hem sevgisi, bu sistemi kurmuş. Tamam. Benim gözümde Trabzonspor şampiyon Avrupa için yeterli değil. Bu kadro Avrupa'da yine başarılı olamaz. Ama bugün için yeniden bak 1,5 yıl önce başlayan ya da bir yılı geçen zamandan beri bir kurgu var Abdullah Avcı'nın gelmesiyle. Ben iddia ederek söylüyorum, tahminim bunlar yani. Trabzonspor şu anda şimdiden başladı transfer listesi. Hangi oyuncuları ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye.
Yaptı zaten ya. Yapıyor zaten. Ama şöyle görmek lazım. Mesela biz Trabzonspor'u saydığımız zaman oyuncularını hepsinin bir skora katkısı var. Bu seneki başarıdaki hepsinin tek tek katkısı var. Diğer tarafa geldiğimiz zaman Fener'in kadrosunu saymaya başladığımız zaman her hafta eleştirilebilen bir oyuncu sayabiliyoruz. Ve bir de şu da bir gerçek. Trabzonspor'la Fenerbahçe arasındaki iki takımın kanatlarını karşılaştığımızda kanat Hücum kanatlarını karşılaştırdığımızda zaten her şey ortada. Bir tarafta Nwakaeme var. Diğer tarafta Edin Visca var. Yeni gelen ve çok büyük katkı yapan bir Edin Visca. Yani Trabzonspor'un katkı verecek futbolcuları daha fazla. Fenerbahçe'nin katkı verecek oyuncuları yok. Çok fazla eleştiren takımı var. Öyle görmek lazım.
Gelen yorumları şöyle bir okumak istiyorum izleyicilerimizden.